Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ali ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Kenzül İrfan Şerhi kitabından hadis okumalarımıza devam ediyoruz. Fıkıh meclisleri ve ilimle ilgili hadis-i şerifler. Münavi'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir fıkıh meclisi bir sene nafile ibadetten hayırlıdır. Bir dini meseleyi öğrenmek için kurulan fıkıh meclisinde bir defa bulunmak bir sene nafile ibadetten hayırlıdır. Şuurlu olarak ibadet etmek için fıkıh bilgilerimizi arttırmamız lazımdır. Fıkıh bilmeden kulaktan dolma bilgilerle ibadet etmek Rabbimiz katında fazla değerli değildir. Bilerek, şuurla yapılan ibadetler ise ancak ilmimizi artırarak olacağından Cenab-ı Hak katında makbuldür. Ayet-i kerimede Zümer suresi 9. ayette bilenle bilmeyen bir olur mu buyurulmaktadır. Rabbimiz fıkıh bilgilerimizi ve ihlasımızı arttırarak ihsan şuuru ile ibadetler yapmamızı nasip etsin inşallah. Amin. İlim öğrenmekle ilgili hadis-i şerif Suyuti'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ilim talebesi Allah katında Allah yolunda savaşan mücahitten daha eftaldir. Şerhi: İlim denince akla dine faydalı, insanlığa faydalı, Allah'ın rızasını kazandıracak bütün ilimler gelir. Bilhassa Kur'an, sünnet ve ilmihali öğrenmek faydalı ilimlerin başıdır. Kur'an-ı Kerim'i güzel okumaya çalışmak ilim yolunda atılan ilk adımdır. Bu hadis-i şerife uyabilmek ancak bu başlangıç ile mümkündür. Böylece hayatın her safhası kulluk ile donatılabilir. İlim yapmak her an cihat etmekten kolaydır. Bugün Kur'an-ı Kerim'i okuyup öğrenmek için her türlü imkan mevcut. Fakat bu devrin Müslümanlarının kafasında dünyada nasıl iyi yaşayabileceğinden başka bir düşünce yok. Her mümine Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek farzdır. Böylece Allah yolunda malını ve canını ortaya koyan mücahitten daha eftal olunur. Onlar bu işi arkalarına attılar. Ayet-i kerimesinde Rabbimiz bugünü anlatıyor. Halbuki ruhlar aleminde, yani alem ervahta Cenab-ı Hak ile bir misakımız, yani sözleşmemiz vardır. Bu hususu arkamıza atar, ilimden uzaklaşırsak mahşerde Rabbimiz bizimle ilgilenmeyecektir. İlim yolunda atılacak ilk adım Kur'an tilavetimizi güzelleştirmek ve ilmihalden zaruret-i diniyemizi, yani zorunlu dini bilgileri öğrenmektir. Kur'an-ı Kerim tilavetini bilmeyenler öğrenecek, bilenler de geliştirecektir. Her gün okunacak, okuyamadığımız zaman Rabbimizden af dilenecek, ilmihalden de her gün bir mesele talim edilecektir.
Nasıl yemekle ilgi kesilmiyorsa manevi gıdalarımızla da ilgi kesilmemelidir. Böyle yapılırsa ancak Allah yolunda cihat edenlerin daha eftali olunabilir. İnsanları cennete yönlendirme faaliyeti de cihattır. Vücudu siper edip savaşmakta İslam'ın muhafazası için gerekliyse cihattır. Talibi ilim işte zor olan bu cihattan Allah katında daha eftaldir. Rabbimiz bizlere ilim aşkı nasip etsin inşallah. Amin. Diğer Suyut'tan bir hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyorlar ki ilim talibi rahmet talibidir. İlim talibi İslam'ın rüknü yani direğidir. Onlara ecirleri peygamberlerle beraber verilir. Hadis-i şerif 3 kısımdır. Birinci kısım ilim talibi olmaktır. Bu da ya zorla ya da aşkla olur. Burada aşkla ilme talip olma söz konusudur. Bir kimsede herhangi bir ilme aşkla talip olmak varsa orada Allah Teala Hazretlerinin rahmeti vardır. Bu da feyz ve bereketi getirir. İmam Buhari Hazretleri aşkla yaya ve atlı binlerce kilometre hadis ravilerini koşturmuş ve onlardan ilk duyduklarını haliyle hadis-i şerifleri toplamıştır. Aşkla yapıldığı için ilahi rahmet gelmiş ve bugün bizlere kadar ulaşmıştır. Rahmet olunca feyz de gelir. Hadis-i şerifleri ezberlemede aşk duyulursa rahmet iner. Bu ilahi rahmetin tecellisiyle hem ilim yapanlar hem de onlardan faydalananlar feyz alırlar. Fıkıh meseleleri peşinde aşkla koşanlarda da feyz vardır. Çünkü onlara da ilahi rahmet inmektedir. Bu kimseler İslam'ın köşe taşlarıdırlar. İslam'ın rüknü yani rüknül İslam yani direğidirler. Bu da hadis-i şerifin ikinci kısmıdır. Üçüncü kısmında da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aşkla ilim talep edip koşanlara ecirlerinin nebilerle beraber verileceğini, yani nebilere ne ecir verilecekse ahirette alimlere ve ilim taliplerine de aynısının verileceğini müjdelemişlerdir. Bu da ilim talibi olmanın ecir yani mükafat boyutudur. İlim talebeleri çoğalınca İslam binası yıkılmayacak, dimdik ayakta kalacaktır. İslam konusunda bilgisiz olanları şeytan hemen alt eder. Alimleri ise 1000 abidi yani çok ibadet edeni kandırabileceği sürede bile kandıramaz. Rabbimiz ilmin aşkını sunsun inşallah. Diğer bir hadis-i şerifte Suyuti'den yine ilmin faziletiyle ilgili Süleyman Aleyhisselam mal, mülk ve ilim arasında serbest bırakıldı. İlmi tercih ettiğinden dolayı kendisine mal mülk de verildi. Dünyada akıllı insan ilmi tercih eder. Çünkü o ilim kendisini Cenab-ı Hakk'ın rızasına, neticesinde de cennete götürür. Cennete de ancak Allah ve Resulünün aydınlattığı yolla ulaşılır.
Bugün ise maalesef mal ve mülkü tercih eden çok ama çok insan vardır. Sohbetlere gelinmesi ilmi tercih etmektir. İlim de bizi cennete ulaştıracaktır inşallah. Allah ve Resulü'nün aydınlattığı yolu ilimle bulmak ve cennete yönelmek her müminin vazifesidir. Her kim ahiret ekini isterse onun ekinini arttırırız. Her kim de dünya ekini isterse ona da bundan veririz. Ancak onun ahirette hiçbir nasibi yoktur. Şura suresi 20. ayetinde Rabbimiz ahireti tercih edenlerin ahiret kazançlarını bereketlendirerek arttıracağını, dünyaya yatırım yapanların ahireti ihmal edenlerin de ahiretten hiçbir nasibinin olmayacağını beyan buyuruyor. Çünkü mal ve mülk sahibini dünyada mutlu kılmaz. Bu kimseler dünyadaki hatalar sebebiyle ahirette perişan olacaklardır. Bir cennetliye sorulur. Sen hiç dünyada sıkıntı çektin mi diye. O da ben ilmi tercih ettiğim için hiçbir meşakkat görmedim der. Çünkü ilim ona sıkıntıya sabretmeyi öğretmiş ve mutlu etmiştir. Bir cehennemliğe de sorulur. Sen hiç dünyada mutlu oldun mu diye. O da hayır, ben dünyada hiç mutlu olmadım der. Çünkü mal ve mülk hırsı onu hep sıkıntıya sokup huzursuz etmiştir. İlmi lüzumsuz görmek ahmaklıktır. Rabbimiz bizi ilmi tercih ederek dünya ve ahiret saadetini kazananlardan eylesin inşallah. Amin, amin.